Doktorların hiçbir şekilde yürüyemeyecek dedi. Ayak kaslarımda kısalık ve güçsüzlük olduğu için liseye geçtiğimde tamamen spordan soğumuştum.
Metehan'dan sekiz yaşında bir okul sporlarında karşılaştık.
Türkiye şampiyonluğu elde ettim. Ben başardım, sen de başarabilirsin. Sıra sende. iki bin üç yılında Trabzon'da dünyaya geldim. İki kız kardeşim var. Ailemle beraber yaşıyorum. dört yaşında ehliyetsiz biri tarafından kaza geçirdim. Doktorların hiçbir şekilde yürüyemeyecek dedi. Bir yıl boyunca zaten hiçbir şekilde yürüyemedim. Ayaklarımı hissetmedim. Bir yıl Ankara'da GATA Hastanesi'nde tedavi gördükten sonra koltuk değneği yardımıyla beraber yürüdüm. İlkokula başladığım dönemde çok zorlandım. Çünkü diğer arkadaşlarıma yetişmek zor oluyordu. Yetişemiyordum. Yürürken zorluk çekiyordum. Sürekli bir destek bekliyordum. İlkokulun sonlarına doğru yüzmeye başladım tedavi için. Başladıktan sonra biraz gelişme oldu. İki koltuk değneği kullanıyordum, teke düşürdüm. Sonrasında koltuk değneğini tamamen bıraktım ama ameliyat olduktan sonra tekrardan koltuk değneği kullanmak zorunda kaldım. Ortaokulda belli bir dönem hiç okula gidemediğim oldu ameliyatlarımdan dolayı, tekerlek sandalye kullandığım için. Tekrardan koltuk değneğine döndüm çünkü ayak kaslarımda kısalık ve güçsüzlük olduğu için. Ortaokuldayken bir müddet okula gidemedim tekerlek sandalye kullandığım için. Zorlandım gidip gelmekte. Liseye geçtiğimde tamamen spordan soğumuştum, bırakmıştım yani hiç istemiyordum çünkü iki tane koltuk değneği kullanıyordum. Bu şekilde dışarıya çıkmak bile istemiyordum. Arkadaşlarımın zoruyla bir okul yarışına katıldım. Orada Ozan Hoca'yla tanıştım. Yani geldi, girdiğim yarışlardan bahsetti bana. Böyle böyle bir branş olduğunu, bedensel engelli yüzme olduğundan bahsetti. Yani ilk başta hoşuma gitti çünkü yani bize önem verilmesi benim hoşuma gitmiş çünkü artık yani kabullenmiştim engelli bir birey olduğumu.
Şimdi biliyorsun en son Konya'daki e, dört yüz serbestteki olan tamam yarıştaki performansı dört on altı on yedi idi. Şimdi bunu düşüreceğiz şimdi. Her yirmi beş metre kulaç sayısını hesaplayalım, tamam mı? Ona göre otuz otuz ikinin altına düşelim. on beş on yedide yirmi yedinin altı, yirmi beşin on yedinin altına düşelim. Tamam? Tamam. Uzantılı S P R yapalım. Tamam? Tamam. Okey. Hazır mısın? Hazır. Take your march. Up.
E, Metehan'la e, sekiz yaşında bir okul sporlarında e, karşılaştık. Orada gördüm Metehan'ı. Onda yetenek olduğunu orada kendi içimden bir keşfettim. Bu keşiften sonra e, Metehan'la biraz konuştuk, uzun uzun sohbet ettik. Ona yüzmenin e, önce sağlık açısından, sonra kendisi açısından e, iyi bir şeyler katabilecek olduğunu ona söyledim. Biraz e, ilk başta gelmek biraz istemekte birazcık zorlandı. Biraz güveni yoktu. Biraz bu güvenle alakalı kendisinde biraz telkinlerde bulunarak e, çalışmaya başladık. İkna ettim diyeyim.
Ozan Hoca'nın konuşmalarından sonra bir antrenman sürecine başladık beraber. Ya Ozan Hoca'nın bana olan inancıyla buraya geldik aslında. Yani çünkü benim ilk başta öyle bir çok bir inancım yoktu. Çünkü en fazla yani Trabzon'da belli bir dereceler elde ederim. Türkiye çapında bir dereceler elde edebileceğime hiç inanmamıştım.
Çünkü çok güzel bir yeteneği vardı yüzmeyle alakalı. E, bu yeteneğini keşfetmesini istedim. Kendi içinden keşfetmesini istedim. Biz de ona ve ailesi ve ben de ona büyük bir destek olarak başladık. Ve bu başlama neticesinde de e, üç dört sene bir antrenman yaptık, çalışma yaptık. Neler yapabiliriz bunları bir gözlemledik.
Antrenmanlarımız Ozan Hoca ile haftanın altı günü çift idman olmak üzere gidiyor. Şu an okulum olmadığı için. Yani yoğun bir antrenman sürecimiz oluyor. Çünkü sürekli uzun mesafe yüzmek durumunda kalıyorum. Yani antrenman, bir antrenmanımız altı kilometre aşağı düşmüyor şu anda. Suya atladığım zaman dışarıdaki engelim suyun içinde yok oluyor resmen. Çünkü suyun içinde dışarıdan çok daha rahatım. Çok daha keyifliyim. Çok daha rahat hareket edebiliyorum. Çünkü suyun içinde herhangi bir destek kullanmak zorunda değilim. Tamamen ben ve su, yani başka hiçbir şeye ihtiyacım yok sudayken.
dört sene sonra e, Metehan'la bir ilk yarışa katıldık. İlk yarışa katıldığında Metehan e, tabii ki zorlandı. E, biraz e, nasıl söyleyeyim böyle üçüncü, dördüncü gelmeye başladı. Ama sonraki dönemlerde daha iyi kendisini her yarışa girdikçe güveni daha çok artmaya başladı. Ve bu süre zarfında da e, daha iyisini yapmak için mücadele verdi. Kendisi de çok çalıştı.
Engelimden dolayı yüzmedeki diğer branşları yüzerken biraz zorlanıyorum. Ama serbest branşını yüzerken suyun içinde daha rahat, sanki bir engelim yokmuş gibi oluyor. Serbest branşını yüzmek diğerlerinden daha hem daha kolay hem de daha keyifli benim için. Ya suyun altında kollarım yardımıyla beraber gidiyorum. Ayaklarımı kullanamadığım için. Tabii bu yarışlarda bizde yasak oluyor.
Ama normal antrenman yaparken kollarımı kullanarak suyun altında ilerleyebiliyorum.
Bedensel Engeller Spor Federasyonu Para Yüzme e, Türkiye Şampiyonası yapıldı. Orada ben Metehan'a e, hep kısa mesafeden hep gitti. Hocam elli yüz, hayır dedim Metehan, bu yarışta dört yüz metre serbest yüzeceksin dedim. Biraz tabii ki zorlandı bu yarışta yüzerken ama bu yarışta ilk üçe girmeyi başardı. Çok zorlandı, başardı. Ve yarış sonrasında Metehan'dan konuştuğumda Metehan neler hissettin? Hocam dedi, ben yapabiliyormuşum bunu dedi. Ve bunun daha iyisini yapmak için mücadele verecek olduğunu söyledim. O da bunu kabul etti ve hoşuna gitti.
Ozan Hoca, ben Ozan Hoca'ya yani ben elli ve yüz metre serbest branşında kendime güveniyordum. Ama Ozan Hoca bana dört yüz metre Türkiye üçüncülüğü. Ondan sonrasında zaten Ozan Hoca bana hiç elli ve yüz metre yarışmamı hiç istemedi. Hep dört yüz, daha uzun mesafe yarışmamı istedi.
Hadi aferin oğlum, aferin Metehan, sen şampiyon olacaksın, işte bu. Süper, devam et, devam et, harikasın. Çek, işte şampiyon geliyor. Harikasın, bravo Metehan, süpersin. dört yüz metre e, serbest e, yüzücü e, sporcu sayısı çok az. Çünkü bütün sporcular genelde e, kısa mesafede yüzmek isterler. elli, yüz, iki yüzde yüzmek isterler. dört yüz metre sporcusu az olduğu için Metehan da e, dört yüz metre serbestte çok başarılı. E, bu konuda kendisine de e, güveni zaten sağladık. E, hep uzun mesafeli yüzücü olmak e, gerçekten çok zor. E, çok güç, efor ve dayanıklılık isteyen bir dal, bir branş söyleyeyim size.
Aradan bir zaman geçtikten sonra Trabzon'da bir Türkiye şampiyonası düzenlendi. Bu sefer orada ikincilik elde ettim. Türkiye ikinciliği elde ettim. Yani artık Ozan Hoca da benimle yani emin karar vermiş. Yani benim branşım dört yüz metre serbestti. Sonrasında zaten olan tüm yarışlarda dört yüz metre serbestte Türkiye şampiyonluğu elde ettim. Bunun yanı sıra elli ve yüz metre serbestlerde de Türkiye şampiyonluğu elde ettim.
Ve ondan sonra akabindeki yarışlarda e, Gaziantep'te yapıldı, e, Mersin'deki yarış yapılacaktı. Oradaki yarış pandemiden dolayı iptal oldu. Müsabakalara gidemedik. Antep'te yapıldı, Konya'da yapıldı, e, Trabzon'da, burada yapıldı. Ve buradaki yapılan yarışlarda da elli, yüz ve dört yüz serbestte şu anda Metehan Türkiye birincisi.
Bugün sporcumuz Metehan için buradayız. E, sporda lider şehir, spor şehri Trabzon'umuzun en özel tesislerinden bir tanesi Mehmet Akif Ersoy Yüzme Havuzu'ndayız. Burası iki bin on bir E Y O F'ta e, faaliyete geçen bir tesisimiz.
Burada Metehan antrenmanlarını yapıyor. iki bin on sekiz yılından itibaren burada Ozan hocamızın nezaretinde çalışmalarını sürdürüyor. Türkiye şampiyonlukları aldı. İnşallah Metehan'dan biz daha başarılı sonuçlar alarak Avrupa şampiyonalarında, dünya şampiyonalarında ve olimpiyat şampiyonalarında da görmek istiyoruz. Şehrimizi de en güzel şekilde temsil edeceğine inanıyoruz.
Hedefimiz bizim e, ilk başta e, tabii ki milli takım. Milli takımdan sonra Avrupa ve Dünya Şampiyonası, Paris Olimpiyatları. Hedefimiz bu. Çek, çek, evet, aferin, harikasın, hadi, çek, aferin oğlum, çok güzel, harikasın, çak.
Şu an Ozan Hoca ile olan hedeflerimiz Avrupa ve Dünya Şampiyonalarında bir başarı elde edip ülkemizi adına başarılar elde etmek. İlk hedefimiz tabii ki de milli takıma girip herhangi bir düzenlenen ilk Avrupa Şampiyonası'nda dört yüz metre serbestte ilk üçe girmek. Avrupa Şampiyonası'nda başarı elde etmek. Sonrasında tabii ki her sporcu gibi Dünya Şampiyonası ve olimpiyatlara katılıp orada madalya kazanıp bayrağımızı göndere çekmek ilk hedefimiz.
Metehan'ın e, tabii bu yüzme branşına başladıktan sonra hayatındaki gelişmelerini ailesinden biliyoruz. Çok daha farklı noktalara geldi. Çünkü sporun iyileştirici ve bütünleştirici gücünün yanında rehabilite edici yönü çok fazla. Metehan da bunlardan bir tanesi, çok iyi noktalara geldi. E, hayata entegre oldu. İnşallah biz diğer branşlarda da bu engelli kardeşlerimizi sporun bu anlamdaki destekleri dolayısıyla hayata e, tutunmaları açısından önemsiyoruz. E, bu faaliyetleri artırarak devam edeceğiz.
Metehan çok duygusal bir çocuk, e, içe kapanık bir çocuk. E, o eski dönemlerinde çok çok daha içe kapanık bir çocuktu. Tabii ki e, yarışmalara katıldıkça, işte e, başarı elde ettikçe, madalyalar almaya başladıkça bu sefer kendine güveni daha çok artmaya başladı. Sosyal e, çevresi daha çok genişlemeye başladı. Artık böyle e, kendine baktığında mesela Trabzon'da bir yolda yürürken, aa işte Metehan işte e, paralimpik yüzücü diye artık herkes onu tanımaya başladı. E, tabii ki bu da onu kendine olan bir güvenini çok iyi bir şekilde ortaya koydu.
Yüzme sayesinde kaybettiğim özgüvenimi, kaybettiğim inan, inancımı geri kazandım. Hatta şu anda mesela yüzme spor konusunda her sporu denedim. Her sporu yapabilecek olduğuma inandım. Ben başardım, sen de başarabilirsin. Sıra sende.